Bizim şeyi paylaşan benim videolarım var ya. Bak ben daha atmadan atıyorlar ha. Böyle bir hız olamaz ya. <laughs> Ben daha böyle diyorum ki ha şunu atarım. Kanka daha bak. Ben yayın bitiyor adam atmış.
Abi yani yayını açmış, videoyu kaydediyor adam. Bir saat, iki saat.
Evet evet. Ya ama kaç tane kanal biliyor musun? Yani bunu yapan birçok kanal var. Bak şu an beni izliyor mesela. Kardeş bir sakin dur ben de atacağım ya. <laughs>
Kanka telif atayım ya yarın ben onların hepsine kanka.
Ben de açacağım abi yeni kanal.
Yok be.
Ersin Tekin.
Yok ben zamanında söyledim zaten ya atabilirsiniz dedim hani sorun yok.
Ersin Yekin hepsine bir telif.
Mehmet abi sen mesela
Ya kanka benim mesela beni yani kötüleyecek bir şey atmıyorlar sonuçta. Hani benim videolarım yayındaki şeyleri atıyorlar değil mi?
Aynen.
Bunları zaten ben yayında yapıyorsam hani YouTube'a da düşecektir yani. Bu çok basit. Ben YouTube'da farklı ya da yayında farklı olan bir insan değilim. Olacak. O yüzden ben kimseye atmayın demiyorum. Atabilirsiniz arkadaşlar yani. Bunu çok önceden de söyledim. Hatta bir tane kanal gelmişti buraya. Ona da söyledim. Sorun yok yani. Kazanıyorsa da kazansın.
3 dolu çanta var.
Allah bereket versin yani.
Aldı.
Ben telif atmam ama böyle değişik bir videomuzu atarsa atarım.
Tabii ki de o tür şeylerde affetmeyeceksin kanki. İşte kanki o adam diyecek ki abi ben bu işten para kazanıyorum.
Oluyor.
Bu tür şeyleri karşılıyorum. Böyle rahatlattı beni bu hayatta falan. Hani ki biliyorum da birçok insanı da rahatlatıyordur. Hani benimle alakalı olan videoları atan kanallar. Bu benim hoşuma gider ya, beni mutlu eder mesela.
Abi vuracağım mı?
I'm just calling to say I to say.